Başlığa girdim, entimi yazdım. Dedim ki sana, anan yanımda. Başlığa girdim, entimi yazdım. Dedim ki sana, anan yanımda. Anan yanımda. Ben hep on yedi yaşındayım. İnci Sözlüğün her açılışında, her klavye sesinde içime sığmaz yüreğim. Her türlüsünü yedim. Dedelerin ve çığlıklı karıların yalnız entire giderken kendimi yetemedim. Çünkü liseliden gayrısı haram. Şu olan biten bir uzun alan. Bir tek Suzan'ı sevdim, gerisi yalan. Sigara çekmedi canım hiç. Çektikten sonra otuz bir, kalmadı peçetede, boşalmadık yer. Hele gri ekranda kırılmadık tuş. Ben hep on yedi yaşındayım. Hep diyorlar bana liseli. Bana liseli diyenlere diyorum. Anan yanımda. Baladan koş yetiş, anan yanımda. Ne duruyor hala, anan yanımda. Anan yanımda.